Karaköy İskelesi, İstanbul. Az önceki videolarında veya daha önceki videolarımda gördüğünüz bu Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın İstanbul Bölge Liman Başkanlığı diye şu beyaz bayrak ve Türk bayrağını gördüğünüz yere gelin. Hemen solunda Seyahat Sağlığı Merkezi diye bir küçük eski yapıda olan binaya gelin. Yurt dışına çıkmadan önce ücretsiz yaptırabileceğiniz, aşılarınızı yaptırabileceğiniz merkez orası. 12-1.30 arası da yemek molası. Gelirseniz aklınızda olsun. Randevu almadım, randevusuz geldim. Şimdi 1.30'da açılmasını bekleyeceğim. Aşılarım tam ama yapması gereken varsa onları kontrol ettireceğim. Ona göre tedarikli olmuş olacağım. Şimdi karşıdaki yeni yapılan televizyon kulesi. Karşıda İstanbul'un her yerden görebileceğiniz dediği 2, 4, 6 minareli cami, Çamlıca Tepesi. Şimdi şu karşı Üsküdar. Karşı şu kırmızı bayrağı görebiliyorsunuz. Orası Kadıköy. Şuradaki Türk bayrağı ve şuradaki olduğu bölge Topkapı. Şu karşıda gördüğünüz inşaat halinde olan yer Sultanahmet Camii. Küçük kubbeli yerde Ayasofya. Blue Mosque dedikleri cami olarak geçen yer. Şu karşıdaki camide bu daima ismini unuttuğum Beyazıt Camii. Eğer buraya gelirseniz bir gün, burası Karaköy Karaköy iskelesi. Herhangi bir şekilde sorsanız, kime sorarsanız sorun size Karaköy iskelesini gösterir size. Onun karşısında Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak hizmet veren Seyahat Sağlık Merkezi ücretsiz yurt dışına gideceğiniz rotaya göre aşılar yapıyor. Bir aşı kartınızın olması size zarar vermez, size fayda verir. Gelin aşılarınızı ücretsiz yapıp çıkabilirsiniz. Sormuyorlar artık aşı maşı, artık insanlar bıktı aşı, hastalık bıktılar. Ama şey olarak yanınızda bir kartınızın olması size avantaj sağlar. Bir gün derse ki sana ver kardeşim benim aşı kartını ver derse o zaman soru işaretiyle kalmayın. Gidip tekrardan aşılar yapmak zorunda kalırsınız başka bir yerde. Aşı kartınızı alın yanınıza kalsın. İngilizce yazıyorlar, imzalayıp mühürleyip veriyorlar size. Onun için gelin ücretsiz şu binayı bulun. Şu binayı veya Karaköy iskelesini öğrenin. Orayı bulun. Hemen onun karşısına göreceksiniz. Sarı bayrağı var. Türk bayrağının yanında da sarı bayrağı olan küçük bir eski binada olan hizmet veren Sağlık Bakanlığı'na bağlı seyahat merkezine gelip aşılarınızı ücretsiz yapabilirsiniz. Benim aşılarım var. Benim aşılarım var ama ben tekrar çıkacağım için tekrar yurt dışına çıkacağım için aşılarımı kontrol ettireceğim. Yenilemem gerekiyorsa yenileyeceğim. Çünkü ücretsiz. Bana böyle bir imkan vermişse ben de sonuna kadar kullanmak istiyorum. Rast gelsin. Alabildim mi bir şeyler? Ha. Şimdi karşıda gördüğünüz Karaköy iskelesi.
Ben dedim beraber ikide takılırız.
Şimdi saat 1'e 10 var. Seyahat Sağlığı Merkezi 1.30'da açılacak. Aşılama yapacak olan hemşire arkadaşlar, onaylayacak doktor arkadaş yemek molasında. Ve bu iskelede bol bol öğrenci de görürsünüz. Çünkü hemen buradan çıkınca şöyle karşıya devam ederse üniversite var. Güzel Sanatlar Fakültesi var. Şu an o üniversitenin ismini hatırlayamadım ama orada Güzel Sanatlar Fakültesi'nin binası var. Burada balık ekmek 150.
Bir şey. O zaman mikrop
Olimpiyat Restoran. 150 yani fiyatlar iyi. Fiyatlar artık etiketlerde yazıldığı için turistler de güvenlikle girip yemeklerini yiyebiliyorlar. La Vapeur Mongüp diye de bir tane restoran hizmeti veren mi? Yok, hayır. Ne oldu bellisiz. Evet. Bandrentine bakıyorum. Türk bayrağı mı? Yok.
Şimdi Made in Tower 32 euro. 60. Saat 1.
Şimdi Galata Köprüsü'ndeyim. Çünkü vaktim olduğu için şöyle bir geziyorum. Rast gelsin. Sağ ol. Tadı yok ha. Balıkçı arkadaş 3 tane yakalayabilmiş. Ki öğlen saatinde de pek yakalayamaz. Sabah serinliğinde de saat 4 ile 7 arası. Sabah 5 ile 9 arası. Balık yakalamak istiyorsa bunu seçmesi lazımdı. Şimdi karşıda çok büyük bir tane turist gemisi geliyor. O muhtemelen şu karşıya geçip şurada büyük gemilerin oraya geçtiğini biliyorum. Bayrağına bakmaya çalışıyorum ama bir şey göremiyorum şu anda bayrağına.
Evet, şöyle gördüğünüz yer Topkapı. Karşısı Ayasofya. Hemen şuradaki de Sultanahmet. Şu yeni olan yeni cami. Yakın olan yeni cami. <clears throat> Karşıdaki şu en heybetli olan Yavuz Selim. Ne Yavuz Selim ben hep unutuyorum abi. Beyazıt. Beyazıt Camii. Astoria Grande isimli bir gemi iskeleye doğru yaklaşmaya çalışıyor. Şöyle Galata Köprüsü'nde. Şurada görünen küçük şeyde. Şapkası daha doğrusu görünen Galata Kulesi. Size biraz yarım manzalı Boğaz'ı seyredeyim. Şuradan Hayyam'a bir gideyim. Geçen gün bir tane arkadaşla bir Canon M50 Mark II söylemiştim. Mark II M50 şey olduğu yerde 400 dolara anlaşmıştık. Yine gideceğim. Eğer tamam derse 400 dolara onu alacağım ve GoPro'yla değiştireceğim.
Şu karşımdaki La Vapur Mulch yazan Türk bayraklıymış. Boğaz turu gemisi. Az önce restoran mı diye düşündüğüm yer. Vapur. Boğaz turu yapan gemi. Şu karşıdaki büyük turizm gemisi iskeleye yaklaşamadı. Geri dönüp gidiyor galiba.